Tarihler sekiz Nisan iki bin yirmiyi
Ya şimdi bir eğri oturalım, doğru konuşalım. Bunu izleyeceğiz şimdi. Tamam, şimdi siz söylediniz diye gördüm. Yoksa böyle video yeni atmış herhalde. Crysis dört sizce güzel olacak mı? Ha? Bence bir bilmiyorum ya. Bir şüphem var benim niyeyse ya.
gösterirken bir video
Böyle bir patlayacak gibi hissediyorum. Keşke güzel olsa da.
yayınladım. Videoda Crysis'ten bahsediyordum ve şunu söylemiştim. Biz Türklere yeri ayrı olduğu için hep sorarız abi, Crysis bir gün devam edecek mi diye. Belki bir gün eder, bilmiyorum, her seferinde aynı şeyi söylüyorum ben de. Sonuçta serinin hepsi olmasa da ilk oyun dünyayı sallamış bir oyundu. En azından bir remake kafası olabilir. Yani ama emin olamayız. Söylentiler çok zayıf. Ortada elle tutulur hiçbir şey yok. O elle tutulur şey olana kadar da Crysis için umut beslemek anlamsız. Bu videodan birkaç gün sonra ne oldu? Crysis bir Remastered duyuruldu. Sonra ne oldu? Crysis iki ve Crysis üç Remastered duyuruldu ve geldi. Ve en sonunda da asıl bombayı patlattılar. Crysis dördü resmen duyurdular. Kalbim temiz miymiş neymiş artık. Vay be, iki bin on üçte
<laughs> Oğlum güzel olursa tutar da bakalım nasıl bir şey.
çıkmış Crysis üç, aradan koca dokuz yıl geçmiş ve şimdi de Crysis dört geliyor. Peki neden abi? Bunca yıl sonra ne oldu? Ne değişti? Neler yaşandı Crysis dört yapılacak noktaya gelindi? Daha önce niye yapılmadı bu oyun? Crytek neyle meşguldü ki bu oyunu yapamadı? Bu firma dokuz yıl boyunca ne yaptı? Bölüm bir. Crytek dokuz yılda ne yaptı?
Ne yaptı abi, ne yaptı?
Bu arada şunu da belirteyim. Bu videomuzda bizlere eşlik edecek notebook'umuz H P Omen olacak. Video sonunda kendisiyle ilgili detayları da asıllı üç Alman Şimdi Crysis oyunlarını bize kazandıran firma Crytek. Çoğunuzun bildiği gibi bu firma Türk asıllı üç Alman kardeş tarafından kurulan bir firma.
Avni yerli, Cevat yerli, Faruk yerli.
Oyun sektörüne ilk girdiklerinde büyük ses getiren bir iş yaptılar. iki bin dörtte Ubisoft ile anlaşıp Far Cry biri çıkardılar. Ondan üç yıl sonra bir başka firma E A ile anlaşıp Crysis serisine hayat verdiler. Crysis bir ile çok iyi bir ivme yakaladılar, büyük ses getirdiler. Crysis iki ile de bunu devam ettirdiler. Fena olmayan bir satış elde ettiler. Fakat Crysis üç ile beklentilerin altında para kazanınca Crytek iki bin on üç yılında bir anda kendini zor bir pozisyonda buldu. Ama onlar bu süreç içerisinde farklı planlar içinde çoktan adım atmışlardı. Crysis dışında farklı oyunlarla da piyasada yer almak istiyorlardı. Bunun için düşündükleri ilk oyun da Warface'ti. Warface online ücretsiz bir F P S oyunu. Crysis'e nazaran oldukça farklı bir yapısı var. Hani Crysis gibi böyle hikayeli
Hiç duymadım mesela bu oyunu.
sistemleri zorlayan, büyük teknolojilerle gelen bir oyun değil. Tam aksine her sistemde çalışabilecek, herkesin şakkadanak girebileceği bir oyun. Crytek'in bildiğimiz mevcut tarzından oldukça uzak bir oyun. Crytek'in eğer geçmişini tam hatırlamayanlar varsa şunu söylemekte fayda var. Bu firma yaptığı oyunlarla aynı zamanda oyun teknolojileri alanında da çok büyük adımlar atan bir firma. Far Cry bir, Crysis bir falan dönemin en iyi gözüken oyunlarıdır. Hala da millet sistemim Crysis
Geldi, aleykümselam. Atahan hoş geldin kardeşim.
bir kaldırır mı diye geyik çevirir. İşte yaptığı her oyun çok iyi gözükür imajıyla yola çıkan Crytek'in böyle free to play ücretsiz oyuna dönmesi insanlarda doğal olarak bir şaşkınlık yarattı. O gün çok garip bir tercih gibi gelmişti bu ama bugün bakınca sebebini biraz anlayabiliyorsun tabii. Düşünün abi, Crysis serisi hikayeli bir oyun ve hikayeli oyun satışları yavaştan düşüyor. İyi kazandırmıyor.
Ankorn hoş geldin.
Kaldı ki hikayeli bir oyun yaptıktan sonra ilk yıl satıştan para kazanıyorsun. Ama sonrasında satış düşmeye başlıyor. Bir noktada duruyor.
Tabi.
Ne yapman lazım? Para kazanmak için yeni bir hikayeli oyun yapman lazım.
Ya bir de hikayeli oyunun en büyük sıkıntısı baba, bunları crack, şey crack crack.
Crack'le şey yapıyor adamlar. Onu engelleyebiliyorsa niye ya? Şu an gerçi şu devirde engelleniyor da eskiden çok sıkıntıydı o ya.
Online oyunda ise şöyle bir durum var. Eğer oyunun başarılı olursa sana devamlı bir para kaynağı sağlar. Devamlı para kaynağı da tüm işlerde olduğu gibi oyun işinde de çok kritik.
Çok iyi bir şey.
Elini rahatlatır yani. Krize sokmaz seni. O yüzden de A'dan Z'ye tüm firmalar alakasız olsalar da online oyun işine girişmek isterler. İşte BioWare buna bir örnek mesela. Normalde rol yapma oyunları yapan kral bir
Engelleniyor ya. Bence eskisine göre daha çok engelleniyordur. Bakın eskiden mesela yüzde yüz adam crack oyun bulabiliyorsa artık mesela yüzde yirmi bulabiliyordur oğlum. Yanlış mıyım?
firma BioWare. Fakat bir anda Anthem gibi online bir oyuna giriştiler. Neden? E devamlı para akışı için. Patlayınca da patladı. Crytek'in de
Eskiye göre daha mı rahat? Nasıl ya? Yok. Yok, daha fazla. Yanlışsın. Ulan ben yanlış görüyorum Johnny. <laughs> Hepsi var.
Warface
O zaman evet, şu an çok büyük sıkıntılar var arkadaşlar. <laughs>
amaçladığı bu. Crysis kötü gittiği zaman şirket krize girecekti. Bunu biliyorlardı. O yüzden bir online oyunla bunu sürdürmek istediler. Para akışını sağlamak istediler ama olmadı. Maalesef online oyun tutturmak o kadar kolay bir iş değil. Nihayet Warface çıktı, ortalama eleştiriler aldı ve bir süre unutuldu. Yine iki bin on üç yılı içerisinde Crytek'in çalıştığı bir başka iş daha vardı. Microsoft
O zaman insanlar mı değişti denir? Ha? Bak öyle, o zaman onu diyebiliriz. Eskiden crackli oyun tercih ederken artık kitle crackli oyun tercih etmiyor.
ile bir anlaşma imzalamışlardı ve o doğrultuda Ryse Son of Rome'u hazırlıyorlardı. Bu Warface'e nazaran çok daha anlayabildiğimiz bir iş. Çünkü Crytek'in temellerinde bulunan dinamiklerle geliştiriliyor. Microsoft da Crytek'in teknoloji tarafındaki üstünlüğünü bildiği için onlarla anlaşmış, kendilerine özel bir şeyler yapmasını istemişti. Fakat Microsoft'un istediği ve beklediği şey şu anda ekranda gördüğümüzden çok daha farklı bir oyundu aslında. Microsoft'un konsolu Xbox'ın bir dönem Kinect diye bir cihazı vardı. Böyle kameralı sensörlü bir cihazdır bu Kinect. Siz de oyuncu olarak bu Kinect'in karşısına geçersiniz.
Ana bu şey mi lan, tenis oynuyordu bebeler, çok özeniyordum. Bu o mu? Kinect. Tenis oynuyorlardı, o değil mi bu?
Böyle el kol hareketleri yaparsınız, o da takip eder. Hareketlerinizi oyuna aktarır. İşte Crytek de temelde bu teknolojiyi oyun geliştiriyordu.
Çok özeniyordum, hiç yoktu ya.
Microsoft ile anlaşmaları buydu. Ryse Son of Rome böyle birinci şahıs kamerasından oynanacak, oyuncular el kol hareketleriyle oyuna kılıç sallayacaklardı. Fakat geliştirme süreci bir türlü tam oturmayınca son dakikada bu fikirden vazgeçerek böyle klasik bir aksiyon oyununa yöneldiler. iki bin on üç yılında Ryse Son of Rome'u Xbox'a özel olarak piyasaya çıkardılar. O dönem için grafikleri müthiş gözüküyordu. Hala daha çok iyi gözüküyor fakat oynanış namında oyunda neredeyse hiçbir şey yoktu. Aynı tipte düşmanları benzer şekillerde defalarca kestiğiniz bir oyun Ryse Son of Rome. O yüzden de çıktığında böyle çok üst düzey eleştiriler almadı, kısa sürede unutuldu. Yani özetle iki bin on üç yılında Crytek üç farklı projeden de istediği sonucu alamadı.
Arkadaki şeyler çok güzel ha.
Crysis iyi satmadı, Warface iyi çıkış yapmadı, Ryse Son of Rome eleştirildi.
Yani bayağı kötü şu an.
İşte bu yıldan sonra Crytek'in gittiği yol bana hep acayip gelmişti.
Aleykümselam.
Sanki şirkette böyle panik havası varmış da hani o panik havası yüzünden böyle garip kararlar almışlar gibi.
Mesela iki bin on dört yılına bakalım. iki bin on dört yılında Crytek belli başlı mobil oyunlara girişti. Fakat net bir şey göremedik. O sırada şirket bazı stüdyolarını kapatma kararı aldı. Dünyanın birçok yerinde farklı stüdyosu vardı Crytek'in. iki bin on dörtte de Texas'ta yer alan Crytek Amerika stüdyosunu kapattılar. İngiltere stüdyosu vardı keza, onu da başka bir firmaya sattılar. Yani küçülmeye gittiler. Sonrasında da bir oyun duyurdular. Bu oyun çok daha acayip bir oyundu. iki bin on dört yılında MOBA oyunları şaha çıkmıştı işte. LoL'müş, Dota'ymış falan deli gibi oynanıyordu, deli gibi konuşuluyordu. Crytek de bu akımdan yola çıkarak Arena of Fate'i yaptığını söyledi. Biz de dedik ki ne alaka? Hadi Warface'i anlıyorum abi. Sizlik değil ama anlıyorum. Sonuçta Warface'de bir F P S oyunu. Crytek de F P S oyun geliştirmesini biliyor. Fakat LoL ve Dota'nın cirit attığı bir alana girip Arena of Fate diye bir şey çıkarmak gerçekten ilginç.
Hiç duymadım.
Nitekim oyun çıktıktan sonra istenilen sonucu da veremedi. iki bin on altı yılına geldiğimizde Crytek iki adet V R oyunu çıkardı. Bir anda Arena of Fate'ten buraya geçiş oldu yani. Tarzları tekrar değişti. Bir de iki bin on altı diyorum bak, sanal gerçeklik daha yeni bir konsept. Buraya oyun çıkarıyor Crytek. Bu oyunlar belki çok fazla insana ulaşmadı ama özellikle teknolojik anlamda çok önemliydi Crytek için. Hani demiştim ya size Crytek teknoloji anlamında öncü bir firma diye. İşte bu
Demek ki adamlar teknolojiyi oynuyor oğlum. Bak mesela bu güzel Climb V R ne kadar güzelmiş. Biz bu oyun bende var mıydı la bu? Biz Okan'la mı oynadıydık bunu? Dağa mağa tırmanıyorduk. Okan'ı aldık, Okan'a. Okan'da var herhalde. Dur bakayım bir. Ben öyle bir oyun hatırlıyorum ya. Climb. Allah Allah. Neyi? Bulamadım oyunu.
sanal gerçeklik oyunları bu kimliklerini bizlere tekrardan gösterme şansı verdi. Daha da önemlisi bu sanal gerçeklik oyunları Crytek'in kendine ait oyun motorunu yaygınlaştırması adına da önemli bir adımdı. Şimdi oyun yapıyorsanız temel ihtiyacınız bir oyun motorudur. Oyun motoru kullanmadan oyun yapamazsınız. Eğer çok büyük bir firmada değilseniz oyun motorunuzu kendiniz yapmaz, hazır oyun
Doğru. Oyun motoru yapmak büyük şey ister bu arada. Yürek ister harbi.
motorları kullanırsınız. Bu doğrultuda Unreal Engine bir numaralı oyun motoru olarak görülür.
Unreal.
Çoğu firma bunu kullanır. Unity keza o da çok yaygın, çok popüler bir oyun motorudur. İşte Crytek'in oyun motoru CryEngine'de bu oyun motorları arasında görülen bir oyun motoruydu.
Zaten bu ikisi en şeyi.
Hiçbir zaman çok yaygın kullanılmasa da Crytek'in elindeki güçlü markalardan biriydi CryEngine. Bakın mesela Kingdom Come Deliverance bu CryEngine kullanılarak geliştirildi.
Allah Allah.
Sniper Ghost Warrior gibi oyunlar da bu oyun motoru kullanılarak yapıldı. Fakat bir oyun motorunu tanıtmak istiyorsanız, bakın bizim oyun motorumuz çok güçlü demek istiyorsanız elinizde örnek oyunlara ihtiyaç vardır. Bunu da en iyi
Bilmiyordum bak mesela Kingdom Come Deliverance'ı.
kim yapabilir? Tabii ki de oyun motorun sahibi firma Crytek yapabilir. CryEngine'i besleyecek, onun gücünü gösterecek bir oyun gelmesi lazım ki insanlar daha çok
Ya abi bağırma bağırma. Bağırmıyorum oğlum, ne bağırması? Niye sen bana bağırıyorsun? Ben bağırmıyorum oğlum. Bağırmak böyle bir şey. Bak bağırmak bu. <laughs> Ben bağırmıyorum ki. Bağırıyor mu ya?
çok duysun. O yüzden de bu V R oyunları kritikti. Fakat V R'ın çok yaygın olmaması maddi anlamda Crytek'e doğrudan bir geri dönüş sağlamadı. iki bin on altı
Aa, Robinson da mı onlarındı?
Fakat V R'ın çok yaygın olmaması maddi anlamda Crytek'e doğrudan bir geri dönüş
Ben sanırım oyunları karıştırıyorum. Bir dakika ya. Robinson ok attığımız oyun değil miydi ya? Johnny? Ha?
O mu? Hayır ya, bu değilmiş. Ben niye karıştırıyorum bunları? Robinson vardı ok attığımız. Crytek. Hunt Showdown. Hunt Showdown bu adamların mı? Allah Allah.
Sağlamadı. iki bin on altı yılında da maddi sıkıntılar devam etti. Crytek'in Seul, Şangay ve Budapeşte'deki stüdyoları da kapandı. Crytek'in de her yerde ofisi varmış kardeşim ya. İstanbul'da da var bu arada. Bir geliştirici ekibi yok diye biliyorum İstanbul'da ama resmi olarak Crytek İstanbul var. Tabii Crytek böyle dünyanın dört bir tarafındaki stüdyolarını ardı ardına kapatınca doğal olarak maddi krizin çok büyük olduğu düşünüldü. Ancak olay sadece bununla alakalı değildi. Crytek işleri daha merkezi bir sisteme taşımak istedi. Farklı stüdyolar açıp onları koordine etmek, onlara bambaşka projeler yaptırmaktansa tek bir merkezden hareket etmek istediler. Misal iki bin on üçte çıkan Ryse Son of Rome aslında Crytek Budapeşte tarafından geliştiriliyordu. Fakat Budapeşte tarafı bir türlü oyunu bitiremedi, bitiremeyince de işleri Crytek'in merkezi devraldı. Devralınca da oyunu bir şekilde bitirdiler. Herhalde o günde karar verdiler bu iş böyle olmaz artık diye. Bu çalkantılı süreçlerin ardından bir başka şok eden haber de şirketin üç kurucu ortağının birinin ayrılması oldu. Şimdi bu üç kardeş
Ana kardeşler ayrılmış.
arasından oyunları borçlu olduğumuz kişi Cevat Yerli. Biz bu zamana kadar hep onu gördük. Oyunlarla ilgili sunumlarda, tanıtımlarda oyunun arkasındaki kişi oydu. Onun ayrılması Crytek'i nereye götürecekti merak etmiştik yani. Daha da önemlisi Cevat Yerli niye ayrılmıştı? Aslında Cevat Yerli'nin ayrılma sebebi biraz da oyun işlerinden uzaklaşmak istemesi. Teknoloji tarafına daha meraklı bir insan olarak o alanda şirket kurarak yoluna devam etmeyi tercih etti. Ki şu anda da yeni firması Room ile deneysel işler peşinde yani. Özellikle Metaverse alanında yakında projeler duyuracağını tahmin ediyoruz. Crytek tarafında ise Cevat Yerli'nin ayrılığının ardından yerine Avni Yerli ve Faruk Yerli eş başkan olarak Crytek'in başına geçti. Bu iki kardeş arasından Avni Yerli oyun
Hep bu arada hepsi birbirine çok benziyor ya.
tarafından sorumlu kişi gibi konumlandı.
Yani her kardeş her kardeşler böyle değil de bunun ikiz gibiler yani.
Biz oyuncular olarak Avni Yerli'nin oyunlarla olan ilgisinin ne boyutta olduğunu pek bilmesek de aslında kendisi oyun tarafıyla oldukça ilgili. Hatta üç kardeş arasında oyun kültürü en yoğun olan isimlerden biri. Bu açıdan Avni Yerli'nin Crytek'te C E O koltuğuna geçmesi belki de bizim gibi oyuncular için daha iyiydi. Şimdi tekrar bir özetle düşünelim. iki bin on üçten iki bin on sekize kadar hani Crytek'in bizim tarafa, oyuncuların tarafına gelen bir projesi olmamış neredeyse. Yaptıkları hiçbir şey tam anlamıyla böyle büyük yankı uyandırmamış. Zaten az çok da hatırlıyorum, iki bin on beş yılından sonra biz hiç Crytek konuşmadık da. Hani o kadar sönüktü ki Crytek'in varlığı, aa Crytek vardı ya falan değil mi diye kendi aramızda muhabbet çeviriyorduk. Bir döneme damga vurmuş bir firma böyle birkaç yıl içerisinde yok olup gitmiş gibiydi aramızdan. Ama tüm bu sessiz sedasız ilerleyişin içerisinde iki bin on sekiz yılında Crytek bir erken erişim oyunu piyasaya saldı. Erken erişim ve Crytek mi? O kadar garip gelmişti ki bana bu. Crytek erken erişim oyunu nasıl ya? Oğlum bizim o dönem bildiğimiz şuydu: erken erişim bütçesi düşük olan firmaların yaptığı bir işti. Bütçesi olan böyle hani büyük firmalar erken erişim oyun yapmazdı. Tabii benim aklımdaki Crytek de hala daha o Crysis dönemlerindeki Crytek olduğu için böyle epik, güçlü bir firma. Şaşırmıştım yani, koca Crytek erken erişim oyun mu çıkarıyordu demiştim kendime.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ama yıllar içerisindeki verdikleri kararların tam tutmaması,
Anakartım ne? Aşağıda yazıyor. Hakkımda panelinde orada yazıyor anakartım.
oyunlarının bir şekilde iş yapmaması falan onları daha farklı bir rotaya etmiş belli. Warface'i de ellerinden çıkartmışlardı bu sürede. E artık demek ki farklı bir yola adım atmanın zamanı gelmişti onlar için. Erken erişime çıkarttıkları oyun Hunt Showdown'dı. İlk gördüğümde grafikleri acayip
Ha. Ben bu oyun Crytek'in miymiş daha?
hoşuma gitmişti ama ne yalan söyleyeyim çokça da mesafeliydim oyuna. Çünkü o dönemki trendi takip eden bir yapım gibi gözüküyordu. O yıllarda P U B G çıkmıştı ve aşırı popüler olmuştu. Öyle olunca da bir sürü P U B G klonu piyasaya salınmıştı. Hunt da sanki o mantıktan yola çıkmış bir oyun gibiydi. Baktığın zaman Hunt'a, Hunt da bir Battle Royale oyun. Haritaya birkaç oyuncuyla beraber iniyorsun ve hayatta kalmaya çalışıyorsun.
Baboli'nin oyunu.
Fakat Hunt'ın P U B G'den veya benzerlerinden farklı olduğu noktaları da çoktu. Mesela P U B G'den farklı olarak tek amacınız diğer oyuncuları öldürmek değil. Aslında oyunda yapacağınız görevler var, N P C'ler var, yaratıklar var. Siz bir arkadaşınızla beraber bir yaratığı avlayıp ondan düşen ganimeti diğer oyunculardan kaçırmaya çalışıyordunuz. Aslında hafiften bir hikayeli oyun havası da vardı. O sırada diğer oyuncular sizi tuzağa düşürebiliyorlardı. Hani düz bir P U B G çakması değildi Hunt. Oynadığınız anda anlıyordunuz direkt. Tabii tüm bu farklılıklarına rağmen Hunt böyle çıktı
Hunt biraz zor bir oyuna benziyor dışarıdan baktığım zaman. Ben yani Baboli'de birkaç kere baktım. Harbi zor geliyor. Mert abi geçen sana da demiştim. Tuğkan abilerle bu oyuna kesin bakın.
gibi hit bir oyun olmadı. Ama zamanla ilerlediği, büyüdüğü, ses getiren bir hale geldi. Şu gün baktığınızda anlık ortalama on beş bin oyuncu seviyesine gelen bir oyun Hunt. Ki hakikaten de hak ediyor bence. Çok benzersiz bir tarzı var. Oyun mantığı anlamında demiyorum. Görsel anlamda da çok benzersiz bir tarzı var. Atmosferi falan bence acayip çekici. O yüzden bu oyunun başarılı olması beni mutlu etti ama daha da önemlisi bu oyunun başarılı olması bir firmaya can oldu. Hunt olmasa belki de bugün Crytek için çok daha kötü bir senaryo çıkacaktı ortaya. Elbet başka bir sürü gelirleri de vardır ama oyun bazında Hunt kadar yakın zamanda yaptıkları başarılı bir iş yok. Yani Crysis bir okey güzeldi, Crysis iki okey güzeldi ama ondan sonra Hunt'a kadar <laughs> daha elle tutulur bir şey yoktu.
Hunt güzel duruyor yani. G T A Vice City YouTube özel bitireceğim.
Daha önce trendleri takip ederek Warface yapmışlardı, sonrasında Arena of Fate'i yapmışlardı. Şimdi ise trendleri takip edip kendilerine özgü yaptıkları Hunt'la işi tutturmuşlardı. Demek ki dümdüz trend takip etmek yetmiyor. Kendinden bir şey katman lazım. Bölüm iki. Crysis dört nasıl olur? Şimdi gelelim kilit soruya.
Harbi şimdi ben burayı çok merak ediyorum. İnşallah güzel oyun oynar olur da oynarız ya. İnşallah şey olmaz, hayal kırıklığı yaşamayız ya.
Crysis dört nasıl olur? Hunt çıktıktan sonraki süreci zaten biliyorsunuz. Crysis bir Remastered geldi. Sonrasında Crysis iki ve Crysis üç Remastered geldi. Şimdi de Crysis dört var. Crytek'in eskisi kadar maddi anlamda güçlü olmadığını da aşikar. Daha önce de maddi olarak çok güçlü değillerdi oyunları yaptıkları dönemde belki de ama o zaman Electronic Arts ve Ubisoft'la anlaşarak maddi gücü sağlamışlardı. Şimdi ise kendi başlarına bu işi yapacaklar. Ne seviyede nasıl bir iş çıkaracaklarını tahmin etmek çok zor ama ben teknoloji alanında hala daha iddialı bir iş çıkaracaklarını düşünüyorum. O yetenekte bir firma olduğuna inanıyorum Crytek'in. Nihayetinde kendilerine ait bir oyun motorları var.
Erobedo eyvallah.
Uzun yıllardır üzerine çalışıyorlar. Bu oyun motorunun inciğini cıncığını biliyorlar ve kendi oyunlarında da iyi iş çıkarıyor bu motor.
Kendi motorları bir de yani.
O yüzden de teknik anlamda Crysis dört böyle dudak uçuklatmasa da iyi bir görsel seviye, iyi bir teknik yapı çıkarır. Ama benim asıl merak ettiğim konu şu, nasıl bir vizyonda yapacaklar bu oyunu?
F NAF izleyecektik.
Yani oyun tarzı nasıl olacak? Crysis bir gibi özgür olduğumuz kısmi bir açık dünya alan mı verecekler bize? Yoksa Crysis iki ya da üç gibi bir tık daha dar bir oyun alanı mı yapacaklar? Call of Duty benzeri hızlı bir aksiyon mu sunacak? Yoksa Far Cry gibi açık uçlu bir şey mi yapacaklar? Daha ağır tempo mu olacak? Crytek o kadar uzun yıllardır böyle bir oyun yapmıyor ki şu anda oyun aklının nerede olduğunu anlamak biraz güç gelebilir. İçerideki bu işler artık Cevat Yerli değil Avni ve Faruk Yerli yürütüyor. Aslında bu konu belki de daha iyi olacak. Avni Yerli'nin oyun ve senaryoya dair olan kültürü güzel bir yapıma yol açabilir.
Zaten Hunt Showdown'un tam sürüme geçebilmesi, beklenenden fazla oyuncuya ulaşması ve Crysis Remastered üçlemesiyle serinin tekrar harekete geçmesi de Avni Yerli'nin vizyonu. Fakat şu da net ki Cevat Yerli'nin teknolojik açıdan ileri görüşlülüğü artık firmada eksik. Ama
Vallahi merak ediyorum. Harbi merak ediyorum nasıl bir şey olacak.
Crytek içerisinde hala daha sağlam bir geliştirici ekibi var. Bu ekip teknolojik açıdan geri kalmayacaktır diye düşünüyorum.
Vardır tabii ya.
Yine de örnek olması açısından böyle önceki yaptıkları iyi oyunlara bakalım desek, ellerindeki en iyi oyun Hunt, güncel olanlardan, ama online oyun. Crysis dördün hikayeli olacağını düşünüyorum. Yani Hunt'ın yapısı Crysis'e uymaz. E, sanal gerçeklik oyunları zaten bambaşka bir olay. Onları kenara atıyorum. E, hikayeli yaptıkları son normal oyun Ryse Son of Rome dümdüz bir oyun.
Belki arka plandan çalışıyorlar.
İyi bir örnek değil. Hani grafiksel olarak demiyorum. Nefis grafikleri var ama oynanış anlamında iyi bir örnek değil. E döndük gene Crysis'lere. E, Crysis üç iyi satmadı. iki zaten hani benzer kafada. Yine geldik Crysis bire. Son yaptıkları en başarılı hikayeli oyun Crysis bir olmuş. O da şirketin yaptığı ikinci oyunu ha. Ulan ne acayip, iki oyunu arşa çıkmış bu şirket ya. Bak iki oyunla. Far Cry biri koymuş, Crysis biri koymuş, bir anda zirveye çıkmış. Sonrasında da yavaş yavaş aşağı düşmüş yani. Çok enteresan bir firma hikayesi. Belki de bu şablonların ötesinde çok da hayal etmediğimiz bambaşka bir şey yapacaklardır ama Crysis dört takısıyla çıkaracak olmaları, oyun ismi Crysis dört olarak çıkar herhalde. Sonuçta dört diye logoyu gösteriyorlar. Ben hala
Güzel arkadaşlarım. Sayın arkadaşlarım. Video izlerken yorumlara mı bakılır, video bittikten sonra mı yorumlara bakılır? Hı? Hı? Yorum bak dedim tamam bakacağım diye. Video bitsin ineceğim bakacağım. Video bitmeden yoruma nasıl bakmamı bekliyorsunuz ya? Ama oğlum video bitsin. Bitince yorumlara <laughs> bakacağım. Anlıyor musun kanka? <laughs> Oğlum. Ya izlemeden önce bakmıyorum abi. Bitsin bakacağız ya. <laughs> Ya harbi hakkı değil miyim burada bak ben chatle öyle çok tartışmaya giren bir adam değilim. Hak, bağırma abi. <laughs> Oğlum vallahi ya. Yani spamlamanıza gerek yok, gördüm. Bittiği zaman şuraya ineceğim bakacağım.
Hala da gerçi şeyi bekliyorum böyle. Son saniyede Crysis dört yerine Crysis bilmem ne falan diyecekleri bir açıklama yapmalarını bekliyorum. Hani seriyi böyle tazelemek adına. Ama bundan bağımsız olarak önemli olan oyunun nasıl çıkacağı.
Yoruma bak.
Tüm bu yaşananların ardından şunu da söylemek lazım tabii. Hani böyle çok uçmamak gerekiyor. Eğer Crysis dört adına çok yüksek seviyede heyecanlanıyorsanız heyecanlanmayın abi.
Evet. Evet bak bu en kötü şey bak. Neydi o Cyberpunk? Cyberpunk'ı da çok hype'ladılar, hype'ladılar. O oyun hype'lanmasa millet efsane oyun diyecekti. Ama millet o kadar hype'landı, hype'landı, hype'landı. Oyun çıkınca amına böyle oyun mu olur mantığına döndü insanlar.
Çok kötü bir şey yapacaklarına inanmıyorum. Hani iyi bir şey çıkacağına inanıyorum. Ama seviye olarak devasa bir first person shooter seviyesinde çıkmayacakları da malum. Beklentilerimizi doğru seviyede tutmak önemli. Şu da bir gerçek tabii.
Evet, basit bir beklenti.
İlk defa bir Crysis oyunu Electronic Arts'tan bağımsız olarak hazırlanıyor. Normalde önceki Crysis'ler hep Electronic Arts'la birlikte gelişmişti. İlk oyunda dahil olmak üzere E A'in istekleri vardı Crytek'ten.
E A.
Özellikle devam oyunlarında bu isteklerin sayısı bir hayli arttı. Hatta orijinalde planlanan Crysis iki oyunu çıkış yapan Crysis ikiden daha farklı bir yapım olacaktı. İşte ormanda ağaçları yıkacaktınız, şehirde binaları yıkacaktınız falan, pek çok obje böyle yıkılabilir olacaktı. Fakat o dönemde E A'in de baskısıyla birlikte oyunu konsollara da çıkartmaları gerekiyordu ve mevcut konsolların gücü bunu kaldıramadığı için planlarını değiştirdiler.
Çok güzel olur ha.
Şimdi ise hem konsollar güçlü hem P C'ler güçlü, bakalım ne kadar uçup kaçacaklar. Biz kalben yanınızdayız. Hani onu bilin.
Hadi bakalım.
Türk oyuncular olarak sizleri seviyoruz ya. Ben seviyorum
Abi bu arada harbi Türk oyuncular Crysis'in aşığıdır Johnny.
abi. İlk dublajda oyunum Crysis'ti yani. Hepimiz Crysis oynadık. Türkiye'ye özel fiyattan çıktı Crysis ya ki Electronic
Hatta bizim Deniz vardı, Crysis'in turnuvasını kazandıydı. Crysis sistemine bir turnuva vardı, oradan ekran kartı kazandı.
Arts bak hani Electronic Arts'ı ikna ettiler bu adamlar.
Leotis var ya bizim.
Gelin Türkiye'ye özel fiyatla çıkın diye. O yüzden de bizim için özelsiniz abi. Yolunuz açık olsun. Crysis dördü de merakla bekliyoruz. Kalitenin bir numara adresine hoş geldiniz. Bu videomuzda bizlere eşlik eden notebook H P Omen.
Eline emeğine sağlık. Aç yorumlara bakalım şimdi. Merhaba Enis. Hunt bizim için harika gidiyor. Trilogy Remastered çok başarılıydı ve Crysis dört ismi daha resmileşmedi. İçin çok heyecanlıyız. İleride detayları paylaştığımızda oyuncuların da bizimle aynı fikre sahip olacağını düşünüyoruz. Utku Çakır. Crysis yorum atmış. Crysis var mı? Fragman falan filan. Hani bir şey gibi bir şey mi? Yanlış mı anladım ben? Hani böyle küllerinden tekrar canlanma gibi mi? Ha, birileri demiş öldü gibi aynen. <laughs> Finally, please, please take your time and let this game kick in ass as the first of the series. I'm looking so forward. İnşallah ya. I'm not crying. Air is super dusty in here. Hadi bakalım. Herkes çok heyecanlı. Biz vallahi çok güzel oyun olur inşallah ya. İnşallah altından kalkarlar ya. Crysis dört is coming.
Are you a fan of Crysis? Well, the next Crysis game has been confirmed to be in development. Currently, it's in the early stages, so you'll have to wait for a bit until you get to see it, but the team have said that they're hard at work to ensure that the next installment lives up to everyone's expectations. As development continues, they will share further details, but for now, sit tight, because the next generation of Crysis is coming.
Thank you man.
Comment down below if you think your P C will be able to run Crysis in the future.
Yes, my P C will run it. Thank you. Thank you. Bakalım, bekliyoruz Johnny. Bekliyoruz. İnşallah güzel olur. Working title dedikleri yanlış anlamadım değil mi? Hani Crysis dört net olmadığı için mi working title diyorlar? Hani Crysis dört de olmayabilir mantığında mı o? Öyle bir mantıkta mı o? Evet değil mi? Oğlum anlarım hemen. Hemen anlarım. Working title hemen ayıktım. Başka ne demiş millet?
Ekranda
Crysis iki ve üçün birden çok daha bağımsız olması ve kötü satış performansı göstermenin tek sebebi o nesildeki konsollardır. iki bin on bir ve iki bin on üç yıllarında piyasaya sürülen bu oyunların barındırdığı vizyonu ve teknolojiyi kaldırmalarına imkan yoktu. Ki zaten daha sonradan o nesil konsollara çıkarılan Crysis birdeki Ascension bölümünün tamamıyla kaldırılmasında yine sebebi budur. Crytek teknoloji anlamında her zaman zamanın ötesinde vizyona sahipti. sekiz yüz saatlik Hunt oyuncusuyum. Hayatımda gördüğüm en özgün oyundur. Kitlesi en temiz oyunlarından biridir şüphesiz. Crytek'in yapacağı yeni oyunu dört gözle bekliyorum. Desteklerimiz onlarla. Fakat bizim gibi sıcakkanlı oyun severlere daha çok iletişimde, iletişim galipte olmak kararı çok daha hoş olurdu. Yani iletişimde olmaları hoş olurdu. Pek bir beklentiye kapılmak en doğrusu diye düşünüyorum. Malum ikinci ve üçüncü oyun... Bak zaten beklentiyi arttırmamak lazım Johnny. Beklentiyi arttırırsan orada bir sıkıntı çıkar. Beklentiyi arttırmayacaksın. Sakin bir şekilde şey yapacaksın.